Petrol İş Sendikası Bandırma Şube Başkanlığı, Eti Maden'e ait sülfürik asit ve borik asit tesislerinin özelleştirilmemesi için başlamış olduğu imza kampanyası sona erdi. Bir hafta içinde toplanan sekiz bin beş yüz otuz dört imza Bandırma P T T İşletme Müdürlüğü'nden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderildi. P T T İşletme Müdürlüğü önünde gazetecilere açıklama yapan Petrol İş Sendikası Bandırma Şube Başkanı İsmail Kayan konuşmasında şu sözlere yer verdi.
İlgisine, teveccühüne sonsuz teşekkür ediyoruz. Bir hafta içerisinde topladığımız sekiz bin beş yüz otuz dört imzayı bor madenlerinin işletmelerinin özelleştirilmemesine karşı başlattığımız kampanyanın sonucunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderiyoruz. Bandırma halkına tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bizler onlar için, onlar da bizler için var olduklarını gösterdiler. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Hayatta vermem, hayatta vermem, istemem.